Selamlar, ben Faik. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pro bir oyuncuyla versus atacağız arkadaşlar. Şimdi hemen dostluk savaşı isteğimizi atıyoruz. Düel atacağız. Evet, maça girdik arkadaşlar. Evet, desteğimizi seçeceğiz. Ben tabii ki de bu desteği seçeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yanındayım.
Evet. Karşımızdaki kişi pro arkadaşlar. O yüzden zor bir oyun. İşte balıkçı bırakalım. Şöyle varil. Kraliyet hayaleti artı elektro ruh. Güzel arkadaşlar. Savunduk. Kraliyette ve onun önüne. Ama biraz kötü oldu sanki.
Evet arkadaşlar, abim iksir zararında, o ne biçim vuruyor.
Şöyle varil. Avcı. Hem evrimi döner.
O vuruyor ama onun avcısı şimdi.
Biraz kötü oldu. Emoji atıyor arkadaşlar. Biz de atalım. Şöyle alev. Daha rahat savunuruz. Ve şöyle varil. Güzel. Biz de emoji atalım. O vursun mecbur. İksirimiz az. Biz de atağa çıkalım. İskeletlerle desteği döndürelim. Şöyle varil buraya. Kraliyet hayaleti. Öyle güzel. Evrimli avcımız. Güzel arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Şöyle mecbur alev atacağız. Kötü atmışım alevi. Neyse, kule canlarını eşitledik.
İşte ve burada kaybettik gibi. Evet arkadaşlar, kaybettik. İlk maçı kaybettik. Ama daha maçlar var. Şimdi hangisini seçsem, bence bunu seçeyim arkadaşlar. Hem bu destede dur şimdi hem bu destede kahramanımız da var. Şöyle iskelet fıçısıyla başlayalım. Goblin kafesi şöyle. Artı minyonlar. Şöyle serserileri koyalım. Şöyle paket. Biraz kötü attım. Geç refleks. Güzel savunduk arkadaşlar. Ve öndeyiz. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Fıçı atabiliriz, iskelet fıçısı. Niye bol şans diye ben de bilmiyorum. Bu matağa geliyor. Şöyle minyonlar. O neydi öyle? Şöyle mini pekka. Şöyle atamadık özelliği. Neyse savunduk. İyi ki atamamışız. Güzel, onlardan at. Onlardan hasar yiyelim. Sıkıntı yok. Şöyle arkadan serserileri bölebiliriz. Okçu kraliçesinin elinden çıkardığı iskelet fıçısı. Vuracak biraz. Kafesimizi dikelim erkenden. Şöyle minyonlar, paket, serseriler. Güzel savunduk arkadaşlar. Mecbur mini pekka. Çok hasar yemeyelim.
Kafes arkadaşlar. Artı minyonlar. Şöyle. Şöyle paket güzel. Şöyle iskelet fıçısı. Arkadaşlar serseriler bölüp kafes. Önce mini pekka. Kafese gerek yok gibi. Ama gene de atacağım. Özellik basabilir. İşte minyonlar. Sahaya dondurma atacağız mecbur. Yoksa fena hasar yiyeceğiz. Şöyle paket. Serseriler. Mini pekka. Hep ondan hasar yiyoruz. Fark kapandı iyice. Ve büyük hatamıza başlıyoruz. Şöyle kafes. Artık kraliyet paketi. İyi oyundu diyor. Ama daha bitmedi. Evet, maç bitti sanki. Arkadaşlar ikinci golem geldi. Golem arkası golem atıyoruz. Adamın kartları birikecek bayağı. Ama adamın kulesini alabiliriz. Şöyle de dondurma artı. Güzel arkadaşlar. Ah be, adam kulemizi aldı. Son anda alıyorduk ama az kalsın. Arkadaşlar iki sıfır kaybettik. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.